Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz arkadaşlar. Dışarı çıktım. İleride bir market var. Oraya gidiyorum. Orada Miray'ın beslenme saati için döner yaptıracağım arkadaşlar bugün. Cuma günleri döner günü. Normalde biz para vermiyoruz beslenme için. Çünkü kantindeki malzemeler pek sağlıklı olmadığı için öğretmenimiz vermemizi istemiyor. Cuma günleri de böyle bir şey yapmışlar. Kantindeki döner de iyi olmadığı için dışarıdan yaptırıp götüreceğim. Burada bir markette yapılıyor. Dışarıda da kar yağıyor arkadaşlar. Kış tekrardan geldi sanki. Sizler nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Uzun süredir video çekmiyordum ama artık hani gün gün atamasam da iki güne bir atmaya özen göstereceğim çünkü kanalımın açılması için saatlerimi doldurmam gerek. Bu yüzden de iki güne bir video atmayı alışkanlık haline getireceğim artık. Markete yaklaştım arkadaşlar. Dönüşte de yine markete gireriz. Size oradaki ürünleri de gösteririm. Bu civarda Şok A101 falan var. Oralara da bakarız birlikte. Bayağı soğuk bir hava var arkadaşlar. Havalar ısınmıştı. Ama geri soğuk, sert bir havaya dönüştü. Ay. Aldım çıktım. Okula doğru gidiyorum arkadaşlar. Çıkmışlar sanırım. Bunu bırakırım, sonra da markete geçerim. Söylemiş olduğum gibi orada birkaç ürünlere bakarız. Beraber sizlere de çekerim. Bugün bu arada buranın pazarı, cuma pazarı. Bu arada arkadaşlar herkesin cuması mübarek olsun.
Hayırlı cumalar diliyorum herkese. Burası pazar arkadaşlar, okulun karşısı. Okula da geldim şimdi, şu ileride giriş kapısı var. Kar güzel yağıyor. Hava da soğuk. Ben markete geldim arkadaşlar. Bu yastık kılıfıymış böyle. Burada oyuncaklar var, bebekler. Böyle kale. Burada yine bir bebek ve tamir setleri. Burada kız çocuklar için terlikler var. Crocs. Burada yine oyuncaklar. Piknik seti var arkadaşlar. Çatal, kaşık, bardak ve servis tabağı. Burada da yine iki katlısı var. Eşinin içinde kaşık ve çatalı var. Pipet bardaklar var. Burada yine bir başka rengi. Sarı rengi. Yazda geliyor artık piknik sezonları açılır. Burada kürek, baraj, çekbaz.
Kasaya bir bakar mısınız?
Burada bardaklar var arkadaşlar. Burada üçlü prizler var. Geneli oyuncak. Katlanır süzgeç. 89 TL. Battaniyeler 260 TL. Terlikler var arkadaşlar. Farklı fiyatlarda. Böyle Crocs'lar var. Ev içi patikler var böyle.
Çoraplar, erkek çorabı. Böyle sade çizgili çocuk çorabı. Yine burada saklama kapları var. 50 TL. Pasta tabağı 25 TL. Bu metal kapak kavanozlarda 150 TL arkadaşlar. Her boyu var. Burada yine bıçaklar. Bu da dekoratif lamba 220 TL. Burada yine bir süzgeç var. Valizler büyük boy 850 TL. Sandalyeler 399. Yine böyle bir tabure. Bu da katlanır koltuk 330 TL. Burası da ne alırsan 75 TL reyonuymuş arkadaşlar şokta. Böyle bu kaseler dondurmalık diye geçiyor herhalde. Magnolia falan da yapılıyor. İkilisi 75 TL. Yine bu 75 TL. Ne için kullanılıyor bilmiyorum ama. Bu sürahi 75 TL. Bu derin kaseler 75 TL. Bu fırça, süzgeç, faraş. Bu 75 TL. Yine bu sabunluk 75 TL'ymiş arkadaşlar. Boyalar, Dubai çikolatası, vücut spreyi, oda kokusu, oda spreyi, bu çerezler, Kellogg'slar yine 75 TL arkadaşlar. Bu reyon 25 TL'ymiş böyle. Bu bardaklar da 29.90 arkadaşlar. Bu tokalar ikili 90 TL'ymiş arkadaşlar.
Müzik.
Bak bakayım.
Kasa burası mı?
Evet abi.
Ben çıktım arkadaşlar. Kar bayağı hızlandı. Eve gidiyorum şimdi. Böyle size de göstereyim karı. Çok güzel yağıyor. Hava da ılıdı sanki biraz. İlk çıktığımda bayağı soğuktu. Ama yumuşadı şimdi. Eve gideyim bir. Evi toparlayayım. Yemek falan. Videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar.